Evet arkadaşlar, iki saattir konuşuyorum amına koyayım. Kaydı başlatmayı unutmuşum. <laughs> Neyse arkadaşlar, selamünaleyküm. Bugün sizlerle birlikte Urf oynuyoruz. Urf'un bitmesine üç gün kalmış. Ben de dedim ki ne ara amına koyayım, biraz atalım dedim. Öyle karşımızda beş A D C var, ya sikileceğiz ya sikeceğiz arkadaşlar. Bunlar troll gibi de ya. Bir tanesinin adı Kata is my life. Ona nasıl kata oynanıyor onu öğreteceğim şimdi. <laughs> Aha ha ha, geldi karşımıza. Siktim be beni. Oo, adama bildiğin yapma.
Senin ananı Yarrağı.
Evet arkadaşlar, yarraymış bu şaka şaka. Basarız kardeşim, yeter ki sen iste. Aa, spam yedik göt. Hmm. Ah, amını siktim, o ne? Kim gibi şey biri girdi oradan. Totem mi bitti lan? Olabilir. <laughs> Oğlum on dört dokuz olmuş, benim daha bir kilim var. Ben nasıl kasılacağım size plays'ler falan göstereceğim ya. Ananın amı. Gel gel gel. Ananı satıyor. Ananı satayım. O bana değseydi felç geçirirdim beyler. Öyle böyle değil yani. Normal felç değil o. Normal Q neyse de W'lü Q ya da W ile ananı satayım. Oğlum niye bütün ultiler bana geliyor? Dalamıyorum abi, adam katıyı ananı satarım ama Jinx roketi gibi ananın amına roket atarım ha. Bir şey bak. Bu niye birbirleriyle midden roket düşüyorlar? Tabi bizimki sadece bir kere attı ama. Ananın amını sikeyim. Oha! Bak. Geliyor. Evet, yarraymış bulmaktayız. Biri arkadan, biri şuradan, biri de ananın amı. <laughs> Ulti at kardeşim. Buna kodum. <laughs> Ne oldu lan orada? Jinx o roketi al, dür, çevir, büyüt. Bu arada beyler sese baktım geliyorum diye. Gidiyor bazen biliyorsunuz. Onu da satayım, onu da satayım, ölüyorum.
Yaraydık efendim.
Adama bak, adama bile değil, milyona yattım atılmak için. Jinx ultisi, Miss Fortune ultisi, Jinx ult aynen, Jinx ultisi, Ashe ultisi, Miss Fortune ultisi ve Miss Fortune Q'su kafama yedim. Ki Miss Fortune Q'sunu neden belirttiğimi de oynayanlar gayet iyi anlayacaktır arkadaşlar. Teşekkürler. Ohohoho. İlk onunun omu. O ne?
Yarrak.
Gel gel. Onunu satayım.
Ha ha. Gel gel gel. Küçük küçük küçük.
Alo merhaba.
Nereye gidiyor? Aa, aa. O. Amınıza korum ha. Ya bir salın amına koyun, biz de dalak ya, dalamıyoruz ki. Uuu, ben kaçar. Adam yarrağı önümde yedi yani. Al onu, helal. Onu onu da mı sen aldın? Katamal A Q, eyvallah kanka. Onu satayım. Bu ne? <laughs> Dito bir sürü skill skill yarrak. Ya ya bütün ülkeleri bana atarsan biz on yeme gider, hadi bak. Oh be, aldım sonunda amına koyayım. Bütün hasarı ben çıkartıyorum ilk başta. Jinx bir koyuyor zaten. Çıkarttığım hasarın yarısını vurunca adam ölüyor. Lan tam dalacağım, penta falan atacağım. Neyse arkadaşlar, bu videoluk bu kadardı. Bir dahaki videolarda görüşmek üzere. Kendinize bakın. Bay bay.